Ziyaretlerini planlamak
Şırnak ve ilçelerinde zararlı maddelerle mücadele kapsamında 2014 yılında 16 kişiyle kurulan Yeşilay Cemiyeti çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
Bayağı bir planımı çekeyim.
Kolluk kuvvetleriyle hareket eden Yeşilay, alkol, tütün, sigara, madde ve teknoloji bağımlılığıyla mücadele ediyor.
Şırnak ve ilçelerinde, özellikle birkaç tane ilçemizde bağımlılık oranı bayağı bir arttı. O konularda o ilçelere daha çok ağırlık veriyoruz. Eğitimlerimizi o alanlarda, o ilçelerde daha çok yoğunlaştırıyoruz. İlk başta hani 10 kişiyle, 16 kişiyle başladık biz bu işe. Şimdi binlerce gönüllümüz var. Üniversitede öğrencilerimize yönelik stand açıyoruz. Standta bir günde hatta 2 saatte söyleyeyim, 2 saatte 200 tane Yeşilay gönüllüsü geldi, bize üye oldu. Bu da bizim için çok büyük bir gelişmedir.
Ekipler öğrenciler başta olmak üzere aile destek merkezleri ve kadın destek merkezlerinde eğitimler verip bireyleri zararlı alışkanlıklardan uzak tutarak herkesi sağlıklı bir yaşama davet ediyor.